Şimdi gel gelelim sorulara. Kerem Hocam, bir fonu satmak için sizce kriterler neler olmalı? Getiri sağlamıyorsa ben fonu satarım Hakan Bey. Net. Getiri sağlayacak bana. Ve paydaşlarının yani benzerlerinin gerisinde de kalıyorsa ben fonun içeriklerine direkt bakarım. Mesela bunu ne dedim ben size? AK3 Bio. Birisi Aselsan hamlesi yaptı. %10'a çıkarttı portföyünü birden Aselsan aldığını. Ama Bio çıkartamadı. AK3 o dönemlerde alım satım yapanlar, trade edenler yani, tamam mı? Fonu da trade edenler iyi kazandı o arada. Ondan sonra durumları eşitlemiş falan olabilir. O ayrı bir şey. Ama o dönemde kurtardı. İşte bunlara bakacaksınız. Benim için kısas nasıl diyoruz, hisse için asıl olan fiyattır. Fonlarda da asıl olan fiyattır. Asıl olan getirilerdir. Ben getirisine bakarım. Getirisinde bir sıkıntı varsa o fonu tutmam. Net. Niye tutayım ki? Niye kalalım? Bu yılın başından beri kalmadık mı? Kaldık. Neye faydamız oldu? %15'i getiri sağladı. PPP koysaydın %30'un üzerindeydi. Stres yok, sıkıntı yok. Rahatça al, %30'unu aldın. Yani. Evet. Şimdi cevabı da vermiş oldum.